Mutfağımdan selamlar. Kahvaltılarınız için hazırlayıp uzun sürede buzdolabında saklayabileceğiniz nefis bir tarifim var. Kuru domates hazırladım. Belki bilenler yapanlar vardır. Ben nasıl hazırlıyorum onu anlatmaya çalışacağım kısa bir şekilde. Ölçüler tamamen size kalmış burada. Benim kullandığım kuru domates iki yüz elli üç yüz gram arası. Böyle derince bir kasenin içine aldım. Üzerine şimdi sıcak su, e, döküyorum ve yirmi yirmi beş dakika bu şekilde bekleteceğim. Daha sonra kontrol edeceğim yumuşamış mı diye. E, siz de bakarak ayarlayabilirsiniz bu süreyi. Genellikle yirmi dakika yeterli oluyor ama çok sertse domatesleriniz birazcık daha bekletebilirsiniz. Ben beklettim. yirmi dakika sonunda kontrol ettim. Domateslerim güzelce yumuşamıştı. Süzdüm. Şimdi, e, karışıma geçiyorum. Biraz tuz ekleyeceğim. Domatesin, e, kendisi de bazen tuzlu olabiliyor. Ona göre ayarlarsınız tuzunu. Biraz kekik ekliyorum. Bir diş, e, sarımsağım var. Onu da ekliyorum. Minik minik doğradım. Bir çay bardağına yakın zeytinyağı ekliyorum içine. Şimdi güzelce karıştıracağım. Zeytinyağının çok önemi yok. Biraz az ya da fazla olabilir. Nasıl olsa kavanoza koyacağız ve üzerini geçene kadar zeytinyağı ilave etmemiz gerekecek. O yüzden bolca koyabilirsiniz. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra kavanoza alabilirim artık. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Eğer denemediyseniz mutlaka yapın. Kahvaltılarda, salatalarda, yemeklerin yanında deneyin. Bana hak vereceksiniz. Bastırarak sıkı bir şekilde kavanozun içine doldurduktan sonra kalan zeytinyağımı da üzerine ilave edeceğim. Ben tam ayarlamışım. Tam bir kavanoz, e, yetti benim için. Tam da ağzına kadar doldu zeytinyağım. Eğer ağzında boşluk kalırsa mutlaka zeytinyağı ile kapatın orayı. Ondan sonra kapağını kapatın. İster hemen tüketin, ister, e, buzdolabına alın. İstediğiniz zaman açın yiyin. Ben şimdi buzdolabına alıyorum. E, ertesi günkü halini göstereceğim size. Bu şekilde uzun süre saklayabiliyorsunuz. Zaten üzerinde, e, zeytinyağı olduğu için onu koruyacaktır. Bu görüntü de ertesi güne ait. Kavanozumu açıyorum. Tabağa alacağım ve sofraya götüreceğim. Ben çoktan tadına baktım. Gerçekten şahane. İçine sevdiğiniz başka baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Böyle pratik, nefis, lezzetli, şahane bir tarif oluyor kahvaltılarınız için. Sizin de aklınızda olsun. Güzel yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Hoşunuza gider de videomu beğenirseniz ayrıca mutlu olurum. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Elimden geldiği kadar geri dönüş yapmaya çalışıyorum çünkü. Servis yaparken ben üzerine ceviz ekliyorum. O da çok yakışıyor. Size de tavsiye ederim. Nar ekşisi de koyabilirsiniz eğer ekşili bir tat seviyorsanız. Ben bu sefer koymadım. Bazen koyuyorum. Dediğim gibi salataların içinde de çok lezzetli oluyor. Yemeklerin yanında da aynı şekilde. Böyle kolayca yapıp kavanozlayıp kaldırıp saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman da çıkarıp afiyetle yersiniz. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.